Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli kardeşler. Burası Said Nursi Camii, Nur Cultural Education adı altında faaliyet yürütüyor. Bu camimizde şu anda faaliyetlerimiz var ve bu cami satılığa çıktı. Biz de bu camimizi satın almak istiyoruz. Değerli müminlerden bu fırsatı kaçırmamalarını rica ediyoruz. Büyük bir fırsat, sadaka-i cariye olabilecek bir fırsat. Ümit ediyoruz ki bütün Müslümanlar buna destek versin. Buyurun hep beraber bu camimizi satın alalım.